Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek vatandaşımızın kredi kartı harcamalarını eleştirmiş. Kendisine ülke gerçeklerini beraberce biraz anlatalım mı? Genel tabloyla başlayalım. BDDK verilerine göre ülkemizdeki kredi kartı borcu 1 trilyon lira. Yani milyon kere milyon, yani birin yanında 12 tane sıfır. Sene başından beri %120'lik bir artıştan bahsediyoruz. Tabii bunda enflasyonun etkisi var. Aldığımız her şey daha pahalı. Deste deste para taşımak zorunda kalmanın etkisi var. Çünkü en büyük banknotumuz olan 200 lira sadece 7 dolar değerinde yarım kilo kıyma alabiliyor. Ama tabii vatandaşın gelirinin harcamalara yetişememesinin etkisi de var. Neden? Birincisi istihdamımız az. 85 milyonluk ülkede 32 milyon kişi çalışıyoruz. Benzer nüfusa sahip olduğumuz Almanya'da bu rakam 46 milyon. İkincisi ücretlerimiz düşük. 5 çalışanımızdan ikisi asgari ücretli. Yani ayda 11.400 lira kazanıyorlar. 5 çalışanımızdan sadece biri bunun iki katı kadar para kazanıyor. Yani aşağı yukarı 23.000 lira ve üzerinde kazanıyor. Halbuki Türk İş'e göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 14.000, yoksulluk sınırı 45.700 lira. Üçüncüsü çılgın bir enflasyon fırtınası altında eziliyoruz. Çarşıya pazara çıkan herkes ne dediğimi anlıyor. Sayın Bakan, insanlar neredeyse süte, peynire, yumurtaya taksit yaptıracak hale geldi. Siz onları kredi kartı harcamaları yüzünden eleştiriyorsunuz. Dördüncüsü aşırı vergiler. Şimdi Allah aşkına verginin vergisini isteyen kaç tane ülke var? Ürünün satış fiyatından fazla vergi alan kaç tane ülke var? Sayın Bakan, vatandaşın kredi kartı borcunun yarısı size ödediği vergiler. Yani mesele bir lüks değil, bir mecburiyet meselesi. Sayın Bakan'ın görevi tabii vergi tahsil edip borçları faiziyle ödemek olabilir. Onu anladım. Ama bizim görevimiz de ailemizi makul ölçülerde refah içinde yaşatabilmek. Eleştirdiğiniz insanların büyük çoğunluğu kredi kartıyla çocuğunun okul ihtiyacını alıyor. Evinin mutfak alışverişini yapıyor. Şimdi kötü ekonomi yönetiminin, kerameti kendinden menkul, acayip teorilerin, tarihin en büyük servet transferi KKM'nin yükünü Allah aşkına vatandaşımızın orta direğinin sırtına yüklemeyin Sayın Bakan. Üstelik bu meselenin özünde sayılar değil insanlar var. Bu zaman zaman gözden kaçabiliyor. İcra iflas dosyası adedi bu sene 10 milyon artarak 33 milyona varmış. Bireysel kredi veya bireysel kredi kartı borcundan dolayı yasal takibe intikal eden kişi sayısı 10 ayda 1,1 milyon kişi olmuş. Ayda 100 bin kişiden fazla. Bireysel kredi ve kredi kartında Ekim sonu itibariyle borcunu ödemeyen ve hala devam eden kişi sayısı 3,8 milyon kişi. Yazık değil mi Allah aşkına? Sayın Bakan, vatandaş kredi kartı havyar almıyor. Vatandaş keyfinden para harcamıyor. Vatandaş 1 trilyon borcu aman borç yiğidin kamçısıdır diye yapmıyor. Siz nerede yaşıyorsunuz Sayın Bakan? Size olan çağrımı yineliyorum. Gelir vergisi dilimlerini güncelleyin. Enflasyonla zaten eriyen ücretlere bir de ilave vergi prangası vurmayın.
Temel tüketim ürünlerindeki vergiyi indirin. Kamudaki lüks ve şatafatı kısın. Kemer sıkmanın külfetini adil dağıtın. Enflasyonla sözde değil, özde mücadele edin. Ondan sonra vatandaşın kredi kartı meselesini konuşursunuz. Teşekkür ediyorum.